Ta 40 sene evvel Hasbi Hoca bana bir kitap hediye etmişti. Rahmetullahi aleyh, kabri nur olsun. Yani ben 12 yaşlarımda zaten 40 sene oluyor. Ben 53 yaşındayım şu an. Tarihi de var herhalde, bilmiyorum. O kitabın şeyini Facebook'a koysun Ubeydullah Hoca. Çeksin koysun. Hasbi Hoca'nın el yazısını. Ta ben 12 yaşındayım. O kitapta Er-Rical Havler Rasul. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafındaki sahabe zatlar. Hasbi Hoca da onu sahabeyi anlatıyor diye almış. Şimdi ben o kitaba hiç bakmamıştım. Geçen bir meselede Hasbi Hoca'nın el yazısı var diye onu bir bakalım derken kaç sene olmuş falan hatıraları tazelerken kitabı istedim. Kitap bir geldi. İçine o arada bir bakayım dedim ne var ne yok. Çünkü yeni bir adam yazmış yani. Yeni derken olsun 50 sene 60 sene. Ben onlara hep yeni diyorum, 60-70 ne olacak? Çünkü bu reformist akım 100 sene 150 senedir başladı. Abdü Hafkani Reşit Rıza 100-150 sene. Belki 200 seneye de gider bu reformistlik. Adamı bir de bakmayayım mı ki sahabe-i kiramla Hazreti Muaviye'ye çatıyor. Ne terbiyesiz laflar sahabeye yapıyor. Tamam Hazreti Ali'yi tutuyor falan derken, Hazreti Ali'yi tutayım derken diğer sahabeyi hakaret etmiş. Hemen üstüne not aldım. Bu adamın itikadi sıkıntıları var. Ve şu şu sayfalarda görüleceği üzere buralarda çuvallamış dedim mesela. Yanlışını yazdım ama ben ne yapayım şimdi? Burada şimdi notlar aldım. El müellif lehu teşeyyu'un yazdım. Kitap bu. Birçok hocada da olabilir. Halit Muhammed Halit yazan adam. Yani. Tabii ki ben size dediğim gibi. Yani 1973'te ikinci basımı yapılmış yani. 73'te ikinci basım. Birinci basım çok daha evvel. Halid Muhammed Halid. Mesela el müellif lehu teşeyyu'un hemen üstüne not düştüm. Müellifte şiaya meyil var. Kema yazar min kelimati fe akseyyidina Muaviye el Emeviyyin. Muaviye Efendimiz hakkında ve sair sahabeden ve sair halifeler hakkında sözlerine bakın. 276-277'de görürsünüz. Oradan Şiilik sapıttığını görürsünüz demişim. Mesela burada efendim 17 Şaban 1398. Hasbi Hoca'nın bana hediyesi. 1398. Şu anda neredeyiz? 1438. 1438'deyiz. Hicri. Bu ne oluyor? 98. 2 de buradan koy. Ne etti? 40. Tam 40 sene evvel bana hediye etti. Razi hediyetün min Mustafa. Hasbi Hoca'nın adını da Mustafa oldu da bilmezdik. Yani unutmuşuz. Min Mustafa Hasbi Abdülkerim ila ahihi Ahmet Ünlü Hoca yazmış yani. 1978'de. Hicri biliyorsunuz bir iki sene oynuyor. Efendim Hasbi Hoca. Ama kitaba bakacaksın yani. Kitaba bakmadan işte o bana hediye etti. Bana bunu Hasbi Hoca hediye etti. Hasbi Hoca hediye etti diye her şeyini okumuş değildir ki içini. O da görse onu anlardı.
Hoca adam ama yani her tarafına bakamayabilir. Biri de ona hediye etmiştir veya kitabı sevmiştir, sahabe hakkında diye almıştır. Ama yeni adamlarda mutlaka, yeni dediğim 100, 150, 200 sene reformist akımın çıktı. Ya ondan evvel alenen Şii'dir, Vehhabidir ayrı bir şey. Ama bu bizden görünenlerde de çok sıkıntı çıkıyor. Görmüyor musun? Medreselerde okutulacak kadar içimize girmiş. Şimdi onun için ben kitapları hep elerim. Ama incelemek için bakarım. Niye? Size doğruyu anlatmak için. Şerri anladım ki şerri bileyim de sakınayım diye. Ama sen bunu bilemezsin. Neden? Zehirin dozu var. Sen dozunu kaçırırsan zehirlenirsin. Ama dozunu bilen tecrübe yapabilir. Kimyagerse. Sen kimyager misin? Değilsin. O zaman her kitabı okuyamazsın. Efendimiz niye yasak etti her kitabı okuyamazsın? Ali Haydar Efendi Baba niye buyurdu? Sen bizim kitaplara bak evladım. Sen bizim kitaplara bak. Onun için yani bizim dediği Efendi babamızın Ali Haydar Efendi verdiği isimler var. Şimdi bu kız ve erkek medreselerde kendi kafalarına göre efendim bu kitabı, şu kitabı bazı yeni türemede hocalar da çıktı. Yani yapmayın, etmeyin, gitmeyin, yazık edeceksiniz ya. Efendi Hazretleri usulünde olan kitap yeter. Efendinin hocalığına şu anda dünyada yetişecek bir alim yok ya. Ne uyduruyorsunuz yeni yeni şeyler?